Pornografinin ne olduğunu bu saatten sonra kimse tartışmıyor artık. Pornografinin zararları üzerine pek çok makale var. Faydalı olduğunu anlatan pek bir bilimsel araştırmayla karşılaşmadım bugüne kadar. Tabii ki ergenliğe yeni adım atanlar için bilmedikleri bir dünyanın kapılarını aralamak konusunda başarılı bir uygulama olabilir pornografi başlı başına ama çok uzun süre izlendiği zaman insanlara psikolojik bir hasar verdiği gerçek. Euronews'ta yayınlanan bir haber okuyorum şimdi size. Fransa'da porno endüstrisinde suç içerikli eylemlerin son derece yaygın olduğunu öne süren bir rapor yayınlandı. Rapora göre pornolarda işkence ve barbarlığın bir epidemi haline geldiği belirtiliyor. Pornografiyle ilgili buna benzer yüzlerce haber var ve pornografinin psikolojik olarak insanlara zarar verdiği konusunda ve farklı suçlar içerdiği konusunda bilim adamları, araştırma yapan herkes hemfikir. Ama pornografi bir şekilde insanlar tarafından da talep görmeye devam ediyor. Sadece ergenliğe adım atanlar değil, ergenliğe adım attıktan sonra yıllar sonra düzenli bir hayat kuranlar da pornografiyi takip ediyor ya da pornografiyle ilgili unsurları merak ediyor. Neden söz ediyorum? Şundan söz ediyorum. Örneğin günümüzün en popüler video izleme platformu Netflix'i ele alalım. Netflix'e girip porn diye yazdığınız zaman tabii ki porno film çıkmıyor karşımıza ama Netflix'e girip porn yazdığımız zaman en azından iki ayrı belgeselle ben burada karşılaşıyorum. Hemen sol üstte gördüğünüz Money Shot, The Pornhub Story isimli belgesel. Pornhub isimli dünyanın en popüler sitesinin nasıl kurulduğunu, nasıl popüler hale geldiğini anlatıyor. Hemen onun iki yanında Hot Girls Wanted isimli bir belgeseli de görüyorsunuz. Hot Girls Wanted da amatör porno dünyasına e, bir bakış atıyor ve amatör porno dünyasında insanların nasıl rol aldığını, nasıl para kazandığını anlatmaya çalışıyor. Bu belgesellerin izlenme oranı da çok yüksek. E, yine geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz yıllarda değil aslında, bundan yirmi yıl önce sinemalarda gösterilen bir filmde çok popüler olmuştu. Bu film Ateşli Geceler adını taşıyor. Şu kameraya şöyle göstereyim. Burt Reynolds oynuyordu, Mark Wahlberg oynuyordu. Mark Wahlberg doksanlardan günümüze en popüler oyunculardan biri ve Boogie Nights, Ateşli Geceler isimli bu film bir porno yıldızının yükselmesinin hikayesini anlatıyor. Kurgu bir hikaye ama bazı popüler karakterlerin, popüler porno endüstrisi karakterlerinin hayatları üzerine gelişmiş bir filmde Dirk Diggler isimli bir karakteri canlandırıyordu Mark Wahlberg. Ve e, film boyunca bu endüstrinin, Amerika'daki e, porno endüstrisinin nasıl yükseldiğini ve seksenlerde nasıl çuvalladığını ve tekrar nasıl yükselmeye başladığını izliyorsunuz.
Paul Thomas Anderson da bu filmle beraber bayağı yükselişe geçmişti. Daha sonra Tom Cruise'un başrolde oynadığı şu Magnolia isimli filmi yapmıştı. Bunun konumuza hiçbir alakası yok. Tom Cruise'un pornoyla bir alakası yok ama Paul Thomas Anderson'dan bahsetmişken Magnolia'yı da hatırlamak istedim. Bu da çok başarılı bir filmdi. Arşivimden bulup sizlere gösterdim. İki film bunlar. Hemen Netflix'teki aramaya döndüğüm zaman burada Money Shot dedim size, Hot Girls Wanted dedim. İki belgeselden bahsettim ama aralarında Supersex isimli bir belgeselin bir filmde adını görüyorsunuz. Benim bugün sizlere anlatmak istediğim konu da tam olarak bu. Supersex.
Ladies and gentlemen, the award for Best European Actor goes to Rocco Siffredi!
Più diventavo Rocco Siffredi, più vedevo il prezzo che avrei dovuto pagare.
Supersex yedi bölümlük bir belgesel ve Netflix'e geçtiğimiz haftalar içerisinde yayınlanmaya başladı. Şu anda arkamda da e, te- televizyon ekranında bu filmi görebilirsiniz. Bir belgesel değil, az önce söylediğimiz filmler Money Shot ve Hot Girls Wanted birer belgeselken Supersex bir belgesel değil. E, Ateşli Geceler, yani Boogie Nights'ta paralel ilerleyen bir yapım, porno dünyasının en tanınmış simalarından biri olan Rocco Siffredi hakkında yedi bölümlük bir film. Şimdi Rocco Siffredi kim diyeceksiniz? Ben size Rocco Siffredi'nin e, kim olduğunu hemen yine şuradan I M D B ekranlarından göstereyim. Rocco Siffredi e, seksenlerin ortasında kariyerine başlayan ve yaklaşık yirmi yıl boyunca aralıksız porno film çeken bir isim. Burada ekranda kendisini görüyorsunuz. Bilenler vardır, bilmeyenler için gösteriyorum. Baktığımız zaman elli iki ödül almış. Tabii ki porno endüstrisiyle ilgili ödüller. bin dokuz yüz altmış dört doğumlu bir oyuncu. Ve size sadece şunu göstermek istiyorum. Ekranda aktör olarak yer aldığı yedi yüz on üç film var. Tabii ki porno film bunlar. yedi yüz on üç filmde yer almış Rocco Siffredi. Hemen bu sayfanın altlarına indiğimiz zamansa e, yönetmen olarak dört yüz altmış üç filmde oynadığını görüyorsunuz. Bakın şurada ekranda da büyüttüm. dört yüz altmış üç filmi yönettiğini görüyorsunuz. Yani porno endüstrisi içerisinde çok ilginç bir karakterden söz ediyoruz. Bu endüstriyi az biraz merak eden, bu filmleri izleyenlerin de bildiği bir isim Rocco Siffredi. seksenlerin ortasında e, bu endüstriye giren ve yükselen bir isim. Şimdi e, Rocco Siffredi neden gündemimizde? Az önce de söyledim sizlere. Supersex isimli belgesel Rocco Siffredi'nin hayatı üzerine kurulu. Peki Rocco Siffredi'nin hayatı üzerine kurulu olan film, belgesel dedim az önce galiba. Rocco Siffredi'nin hayatı üzerine kurulu olan bu yedi bölümlük dizi film izlemeye değer mi? İşte burada çok ilginç bir noktayla karşılaşıyoruz. Film bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren bu karakterin hayatına odaklanıyor. Nasıl İtalya'da büyüdü, daha sonra Fransa'ya nasıl göç etti ve Fransa'da gece kulüplerine nasıl girdi ve gece kulüplerinin içerisindeyken nasıl keşfedildi, daha sonra porno endüstrisine nasıl adım attı, bunları adım adım izliyorsunuz. Bunları izlerken ya da bunları şu anda benden dinlerken ya benim hiç ilgimi çekmiyor ki diyebilirsiniz.
Dizinin burada çok ilginç bir tarafı var. Bir Ferzan Özpetek yapımı izlercesine kendisini izletiyor. Hatta en ilgi çekici unsurları belki de dizinin Rocco Siffredi'nin porno endüstrisine adım atması değil, İtalya'daki hayatı olduğunu görebiliyorsunuz. Küçük bir kasabada İtalya'da yoksulluk içerisinde yaşamaya başlıyor. Ee, üvey kardeşi var, öz kardeşleri var. Çeşitli dramatik ve hatta trajik hayat olaylar hayatlarında yer alıyor. Ve bu olaylar içerisinde Rocco Siffredi bir şekilde kendisini buluyor ve daha sonra önce Fransa'ya, daha sonra da Amerika'ya adımını atıp porno endüstrisi içerisinde yürümeye devam ediyor ve zirveye oynuyor. Buraya kadar her şey güzel. Fakat çekim teknikleri, olayların kurgulanış şekli ve senaryonun yapımı itibariyle ben dört dörtlük bir Netflix dizisiyle karşı karşıya kaldım izlemeye başlarken. İtiraf etmek gerekirse biraz pornografiyle ilgili bir yapım izlediğimi düşünerek başlarken bir anda dramatik bir dizi izlemeye başladım ve karakterler arasındaki ilişkiler benim daha çok dikkatimi çekti. Örneğin bir üvey abisi var, Tommaso isimli bir üvey abisi var Rocco'nun ve üvey abisi kendisinden önce İtalya'dan ayrılıyor, Paris'e gidiyor ve Paris'te kendisine yeni bir hayat kuruyor. Daha sonra Rocco'yu yanına çağırıyor ve Rocco Tommaso'nun yanında çalışmaya başlıyor. Bu ilişki inanın porno dünyasındaki e, olaylar kadar ilgi çekici dizi içerisinde çok ilginç bir dramatik film izlemeye başlıyorsunuz. Senaryoyu kaleme alanlar ve bu diziyi baştan sona birinci bölüm başından yedinci bölüm sonuna kadar yönetenler bu dramatik ilişkilerde herhangi bir açık bırakmamışlar ve onlar üzerine ilerlemişler. Tommaso ile arasındaki sevgi ve nefrete dayalı olan ilişkisi, Tommaso'nun karısına olan duyduğu gizli platonik özlem, annesiyle arasındaki yer yer Oedipus kompleksini de yansıtan e, tuhaf ilişki, işte e, kendisi çocukken beş yaşında, beş altı yaşında hayatını kaybeden kardeşine olan özlemi gibi çok ilginç unsurlar var. Açıkçası ben bu tarz unsurları böyle bir film içerisinde beklemiyordum. Daha yüzeysel bir yapım bekliyordum. Biraz daha eğlenceli bir yapım bekliyordum. Evet, eğlence var ama ilginç bir şekilde e, bu gibi gözlemler de var filmin içerisinde. Herkesin tu kaka ettiği bir endüstriden söz ediyoruz ve bu endüstride başrol oynayan bir isimden söz ediyoruz ama bu isim hakkında çok ilginç dramatik bir yapım var elimizde şu an. Seyircilerden altı nokta iki oranında bir oy almış. İşte fena bir oran değil bu gördüğümüz kadarıyla. Bunun haricinde oyunculara da baktım. Fotoğraflar, e, videolar var burada. Kendiniz de I M D B girinizi görebilirsiniz. Rocco Siffredi oynayan Alessandro Borghi çok başarılı bir oyuncu. Alessandro Borghi ismini not aldım. Beraberinde Jasmine Trinca ve Tommaso'yu oynayan Adriana Giannini de İtalyan sinema ve film dünyasının önde gelen oyuncularından olarak gözüküyor. Çok da benim içinde olmadığım, bilmediğim bir dünya bu İtalyan televizyon piyasası. Bu ayrıntıları da bir kenara not aldım. Bundan sonrasına bakmak gerekiyor. Eğer bu endüstriyi az biraz merak ediyorsanız, karakterlerin nasıl yükseldiğini, nasıl bir dünya olduğunu merak ediyorsanız kesinlikle öneriyorum Rocco Siffredi'nin hayatını anlatan bu yapımı.